Evet sevgili Akustikhane izleyicileri, programımıza kısa bir ara vermişken size bir üründen bahsetmek istiyoruz. Yanımda değerli müzisyen arkadaşım Güngör Uçak var. Size Grundig'in G S B beş yüz e, kodlu ürününden bahsedeceğiz. Az evvel Güngör'le inceledik ürünü. Güngör bir basçı olarak harika bir bas sound'u var bu ürünün. Ne söyleyebilirsin?
Ee, kesinlikle harika bir bass sound'u var. Bir kere alet stereo. U S B girişi var. İstediğimiz başka bir player'ımızı takıp istediğimiz listemizi çalabiliyoruz. A U X girişi var. Ee, frekansları çok temiz veriyor. Çok ciddi çalışmış Grundig bu işe. Ben bir bas gitarist olarak buna bayıldım. Çünkü hiçbir yerde çaldığımız, e, enstrümanın sesini duyamıyoruz. Aletler bunu düşünmüyorlar markalar. Grundig bunu çok güzel yapmış.
Bence de harika bir ürün.
Tebrik ediyorum.
Aynı zamanda hem Beko hem Arçelik mağazalarında bulabiliyoruz. Koç güvencesiyle servis ediliyor. O yüzden oldukça da güvenilir bir ürün.
Süper, süper.
Biz Akustikhane olarak bu ürünü dinleyicilerimize tavsiye ediyoruz.